Düşündük inceden ince, evet biz evet diyoruz.
İstikrarımız için kararımız, istikbalimiz için kararımız, gelecek güçlü Türkiye için kararımız.
Vatan ve millet deyince, evet biz evet diyoruz. Artık bahar gelsin diye, bütün yüzler gülsün diye, kavga değil kardeşliğe, evet diyoruz.
Allah hepinizden razı olsun. Bunu millete tek tek anlatacağız.
Bayrak bizim, millet biziz, vatan bizim, devlet biziz, memlekettir tek derdimiz, evet diyoruz.
Hepimize görev düşüyor Allah aşkına. Bu görevimizi 16 Nisan'a kadar tek tek insanlara ulaşarak yapmakla mükellefiz diye düşünüyorum.
Bitecek tüm dayatmalar, artık büyük Türkiye var. Madem milletindir karar, evet diyoruz.
Allah işiniz gücünüz rast gelsin. Hep dualarımız sizinle başkanım. Vallahi billahi.
İnşallah.
Ölün de ölürüz de.
Ama duanızı, desteğinizi bekliyoruz.
Güçlü bilen güçlü devlet, hedefe hız katar elbet.
İnşallah. Bir sıkıntı yok değil mi? Evet deyiz yani. Eyvallah.
Bize düşen son bir gayret, evet biz evet diyoruz.
Tek vatan, tek devlet, tek bayrak, tek millet. Kararımız, kararımız, kararımız. Ve 16 Nisan'da Mamak olarak yeniden bir tarih yazmaya ve 16 Nisan'da sandıkları patlatmaya hazır mısınız?
Karar, evet diyoruz. Bayrak bizim, millet biziz, vatan bizim, devlet biziz, memlekettir tek derdimiz, evet diyoruz.